Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz hafta haberini vermiş olduğumuz kura çekilişinin sonuçlarını belirleyeceğiz. Oldukça yoğun bir katılımın gerçekleştiği bu çekiliş için hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Şartları sağlayan, çekilişe katılan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Bunların yanında hem Elif'le hem de Çağlar'la konuştuğumuz zaman geçtiğimiz hafta bir kişiye 250 lira, ikinciye 150 lira ve üçüncüye 100 lira olacak şekilde konuşmuştuk. Ancak onlarla da ve sizlerin istekleri doğrultusunda konuştuktan sonra tam 5 kişiye 100'er liralık çekiliş hakkı tanımaya karar verdik. Yani 5 tane asil üyemiz, 5 tane de yedek üyemiz olacak. 5 asil üyeyi hızlı hızlı çekeceğim ve bittikten sonra da yedek üyelerimiz başlayacak. Kazanan üyelerimizin Instagram yoluyla ya da mail yoluyla benimle iletişime geçmesini bekliyorum. Bunların yanında eğer bunları bulamazsanız aşağı tarafa yorumlara yazdığınız zaman da yine ben sizlere bir şekilde ulaşırım. Esas talihliler benimle iletişime geçmediği zaman yedek üyelerle ben iletişime geçeceğim. Bu da nasıl olacak? Yedek üyelerde de yine bir haksızlık olmaması uğruna. Örneğin 4 yarışmacı benimle iletişime geçti. Sadece birisi iletişime geçmedi. Ve onun için de o yedek üyelerden 5 tanesinden yine kendi çapımda bir ufak kura çekilişi yapacağım. Daha sonrasında da onunla ben kendim iletişime geçeceğim. Bu sayede ulaşmış olacağız bütün şanslılara, talihlilere diyoruz. Bunların yanında yılbaşı zamanında da güzel bir çekiliş için yine organize olmaya çalışıyoruz. İlerleyen günler ne getirir, nasıl ilerler ben de bilmiyorum açıkçası. Ancak eğer olursa yine güzel bir çekilişin şimdiden müjdesini vermiş olayım diyorum ve daha fazla uzatmadan çekilişe geçmek istiyorum. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi oldukça geniş bir kasemiz var ve bu kasede yazılı olan bütün isimlerin olduğu güzel bir çekiliş bizleri bekliyor diyorum ve daha fazla uzatmadan şöyle bir kez daha karıştırmak istiyorum. Zaman zaman çekilişi yaptığımda aşağı taraflara ulaşmıyorsunuz, aşağı taraflardan kimseyi çekmiyorsunuz tarzında serzenişler de var. Şöyle ilk ismi seçmiş olalım. Ve kucağıma kaseyi yerleştirdikten sonra ilk isim Meltem Kazan oldu. Şöyle göstermiş de olalım. Meltem Hanım'ı tebrik ediyorum. İlk talihlimiz Meltem Hanım oldu. Hemen şöyle bir kez daha karıştıralım. Yine şöyle kucağıma geri kalan kaseyi koyayım. Beyza Bayatlı oldu. Beyza Hanım'ı tebrik ediyorum. İkinci talihlimiz Beyza Hanım oldu. Hemen sıradaki üçüncü isme geçelim. Şöyle bir kez daha karıştırıyorum.
Bakalım bu sefer kim gelecek? Kübra Nur Aydoğdu geldi. Kübra Nur Hanım'ı da tebrik ediyorum. Üçüncü talihlimiz Kübra Nur Hanım oldu. Bir kez daha şöyle karıştıralım. Dördüncü talihlimiz bakalım kim gelecek? Hemen şöyle seçtim. Süreyya İhlas geldi. Hemen dördüncü talihlimizi de tebrik ediyorum. Ve son asil üyemiz şimdi belli olacak. Bakalım kim gelecek? Şöyle en aşağılardan birisini almak istedim. Hatice Dağlar. Hatice Hanım'ı da tebrik ediyorum. Son asil üyemiz de Hatice Hanım olmuş oldu böylece. Bunların yanında 5 tane de yedek üyemiz olacak. Hemen onların da isimlerini belirleyelim. İlk ismimiz geldi. Umut San geldi. Umut Bey ya da Umut Hanım. Kendisini tebrik ediyorum. Şöyle hemen bir kez daha karıştıralım. İkinci yedek talihlimiz Eda Aslan oldu. Eda Hanım'ı da tebrik ediyorum. Son 3 yedek üyemize geliyoruz. Hemen geldi. UGRS isimli bir kullanıcı. Kendisini tebrik ediyorum. Hemen şöyle bir kez daha karıştıralım. Kübra Ekşi Hanım oldu. Kübra Hanım'ı da tebrik ediyorum ve son yedek üyemizi belirleyeceğiz. Şöyle bir kez daha çektik. Hilal KD geldi. Son yedek üyemiz de Hilal Hanım'ı da tebrik ediyorum. Böylelikle büyük çekilişimizi tamamlamış olduk. Katılan herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar sabredip izleyen herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Gelecek hafta Eylül ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim videom için şimdiden hazırlık yapmaya başladım diyebilirim. Kazanan üyelerimizin benimle iletişime geçmelerini rica ediyorum. Gün içerisinde yarım gün kadar çalıştığımız için mutlaka ben kendilerine geri dönüşü sağlarım, benimle iletişime geçtikleri zaman diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.